Merhaba arkadaşlar, biz bugün havuza geldik. Asya ve Öykü her hafta havuza geliyor malum biliyorsunuz. Ondan sonra Öykü şimdi aşağıda hazırlanıyor. Asya da ondan sonra geçecek. Öykü'nün nasıl yüzdüğünü çok merak ediyorum. Bakalım haftalar geçtikçe Öykü uyum sağlayabiliyor mu? Tabii bugün ayrıca bir konuda Asya özellikle baba beni izlemeye gel, ben çok güzel artık suya atlayabiliyorum dedi. Bakalım bir gün de eğer fırsat olursa Asya'yı da izleyeceğiz ve nasıl yüzdüğünü hep beraber göreceğiz. Şimdilik benden bu kadar. Asya, sen bir şey söylemek ister misin arkadaşlara?
Evet. Aa, baba atlayabiliyorum. Çünkü Maviş Hoca'dan sonra üçüncü atlamada tek başıma atladığımı hatırlıyorum.
Güzel. Yani atlarken neyden korkuyordun, neyden çekiniyordun da tam olarak yapamıyordun da şimdi birebirden olduğunu düşünüyorsun?
O zamanlar alışamadığım için oldu.
Şimdi alışabildin mi artık?
Evet.
Şimdi hiç bu konuda korkacak bir şey yok. Suya atladığın zaman nefesini tutuyorsun, içinden 10'a kadar sayıyorsun. Yavaş yavaş.
Tamam.
Ve nefesini tutuyorsun, hiç vermiyorsun ve su zaten seni kaldırıyor. Anlaştık mı? Bugün denemeyi unutma, tamam mı?
Konuşmam.
Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Biz birazdan Öykü'yü izlemeye gideceğiz. Asya'nın havuz sırasında çekimlere devam edeceğiz.
Öyküyle çekecekler.
Evet, o zaman da yanımda Öykü olacak. Asya olmayacak.
Bugün günlerden pazar.
Şimdi tam tersi. Evet, bugün günlerden pazar. Hoşça kalın, görüşürüz. Biz şu an havuza gidiyoruz. Bay bay.
Bakın.